İyi akşamlar. Tekrardan bilanço incelemeleriyle karşınızdayız. Bugün bakacağımız bilançosuna şirketler şu şekilde. Akcansa, HKTM, Garan, Brisa, Link, Bobet. Hızlıca vaktimiz yeterse bunları sizlerle beraber hızlıca değerlendirelim. İlk şirketimiz Akcansa'dan başlıyorum. Şöyle bir öz kaynaklarını önce inceleyelim. Geçen yılın son çeyreği 1 milyar 542 milyon öz kaynağımız varmış. Şu anki öz kaynaklarımız 2 milyar 900, neredeyse öz kaynaklarımızı %100 artırmışız. 3 çeyrekte bu gayet güzel. Dönem net karımıza şöyle bir kabaca bakalım. 12. çeyrek geçen yıl 303 milyonmuş. İlk çeyrek 103 milyon kar etmiş. İkinci çeyrek geçen yıl yakalamış. Şu an neredeyse geçen yılın karını 3'e katlamış durumdayız. Daha bir çeyrek daha gelecek. Bu çeyrek sadece tek başına 800 milyon gelmiş. Şu an bilançomuz dehşet kar gelmiş görünüyor. Çok çok iyi görünüyor. Bir bu kadar daha gelse 2 milyarla vesaire seneyi tamamlama ihtimalimiz var. Şöyle bir hızlıca detay bilgilerine de bir bakalım. Evet, FK'mız 5, piyasa değeri defter değerimiz 2. Dediğim gibi öz sermayemiz neredeyse %100 olacak. Öz sermaye karlılığımız sene sonunda eğer bu şekilde bir bilanço daha, bir çeyrek daha getirirse piyasa değeri defter değerimiz de 2, 10'a kadar tolere edilebilir görünüyor. Onun dışında hisse başına düşen karımız 1.800 getirse desek bölü 191, neredeyse hisse başına 9.42 kar düşmüş oluyor. 38'i 9,42'ye böldüğümde yaklaşık yıl sonu FK'mızda 4 gibi oluyor. Şöyle bir hızlıca grafiğinden açılırsa, evet, FK'sına da bir bakalım. Burayı daha güncellememiş ama şöyle eski değeri zaten 13 civarı. Piyasa değeri defter değeri gördüğünüz gibi yani FK'mız 5'e kadar düşmüş. İkinci şirketimiz HKTM. Şöyle bir hızlıca net karlarına, öz sermaye büyümelerine bunu da bakalım. Öz kaynaklar 100 milyar, 200 milyar olmuş. Güzel bir öz kaynak artışı var. Şirketin neredeyse %100 artırmış. 100 milyon kar mı etmiş o zaman? Şöyle bakalım, dönem karımız 6 milyar ikinci çeyrekte 14 şu an yapmış. Hadi bir 14 daha yapsın, karını katlasın diyelim. 28 olur.
Detay bilgilerinden şöyle bir şirketimize baktığımızda kar 28 olsa hisse başına 1 liradan az düşüyor. Şirket 64 lira, FK'sı yani 50-55 gibi. Tabi bu yeni halka arz bir şirket. Daha çok geçmişi yok. Geçmiş olmayınca geleceğini de çok iyi tahmin edemiyoruz. Yani karları ne kadar da bu yıl sonu bilançosunu beklemek gerekebilir. Halka arzdan sonra çok giden bir şirket. Garanti Bankası, bankaların hepsi iyi geliyor yine. Şu anki konjonktürde bankalar gayet güzel. Öz kaynaklarımız geçen yıl 78 milyar, daha şimdiden neredeyse ikiye katlamışız. %100 öz sermaye büyümemiz var. Karımıza bakalım. Bu biraz Akbank'a benziyordu. 38 milyar falandı. 8, 21, 38. Çok çok benziyor. 17 getirmiş. 17 daha getirse 55 falan tamamlayabiliriz. Şöyle 55'i tamamlasak hisse başına neredeyse 12-13 lira düşüyor. Yani FK'mız sene sonu 2'den düşük olur. 1.80-1.90 gibi. Piyasa değeri defter değerimize 0.77, öz sermaye karlılığımız çok çok iyi. Neredeyse %40'larda. Piyasa değeri defter değerimizde 0.3, garanti de gayet güzel getirmiş görünüyor. Hızlıca Brisa'ya geçiyorum. Evet. Bridgestone Lastik. Şöyle önce öz sermayelerine bakalım. Geçen yıla 2 milyarla bitirmişiz. Bir önceki yıla da bakmak istiyorum. 2020-12 diyelim. 3 milyarla bitirmişiz. Pardon. Şuradan şöyle aşağı ineceğim. 1 milyar 2 milyar 300'e çıkmış. 2'ye katlayamamışız. Bu yıl neredeyse 3 olmuş. Yine 1,5 kat yükselme var. Bu çeyrek 600 milyon getirmiş. Diğer çeyrekte 600 milyon artırdığını varsayarsak öz kaynaklarımızı neredeyse öz sermaye karlılığımız %60-70'lerde. Öz kaynak büyümemizi özür diliyorum. Karlarımıza bakalım. 600, 900, 1, 400. Bu çeyrek 500 getirmiş. 600 daha getirse 2 milyar gibi bitirme ihtimali var. Geçen yılın karını 2'ye katlıyoruz. Kar büyümemiz %100. Yüksek bir FK'yı bile tolere edebiliriz bu şirkette. Şu anki görünümler böyle devam ederse. Detay bilgileri FK'mız 7. Gördüğünüz gibi piyasa değeri defter değerimiz 4 olmuş. Öz sermaye karlılığımız %60'lara tekabül edebilir. 600 milyon civarı kar getirirse arkadaşlar. Hisse başına düşen karımızı ve sene sonu FK'mızı bulalım. 2000 desek 2 milyar bölü 300, hisse başına 6.66 düşüyor. 43 bölü 6,6 desek sene sonu FK'mızda 6 gibi biraz daha gideceği yol var gibi duruyor şirketimizin. Brisa da gayet güzel. Onun dışında linke hemen geliyorum. Bunda sanki fena gelmedi gibi. Şöyle bakalım, 5, 13, 6 milyar getirmiş. Bu çeyrek 9 milyar getirmiş. Diğer çeyrek 9 milyar getirse 30 milyar kârı olur. Şöyle hızlıca öz sermaye büyümesine bakalım. 73, 68 demiş. Çok bariz bir öz kaynak büyümesi yok ama karları artarak devam ediyor. Diğer çeyrek 9 getirse, bu çeyrek gibi bir şey yapsa 30 milyarla bitirir. Bu bilançoyu bir izlemek lazım. Öz sermayeler nereye gitmiş? Öz sermayesi çok fazla büyümemiş. Detay bilgileri FK'mız 11, 30 milyar yapabilir dedik. Hisse başı 3 lira düşer. 43 bölü 3'ten yaklaşık 12 gibi falan bir sene sonra FK'mız oluyor. Piyasa değeri defter değerimiz 6, öz sermaye karlılığımız 30 desek %50. Yani 6'ya kadar tolere, 5'e kadar tolere eder. Diğer çeyrek bilançoyu beklemek lazım. Biraz daha iyi, biraz daha çabalaması lazım gibi duruyor şirketin. Bobet bilanço hemen indirdim. Öz kaynaklar 900, 900, 1000, 100, 100 öz kaynak büyümemiz var. Geçen yılda 900 milyonmuş. Çok bariz bir öz kaynak büyümemiz yok. Şu çeyrekten itibaren. Hemen bir karlarımız nasıl artıyor ona bakalım. 20 milyar 80, 20 milyon, 80 milyon, 200 milyon. Yani karlarını artıra artıra gidiyor. Geçen yıl zaten çok çok katlamış. Yani geçen yıldan bu yana %600-700 gibi bir kar büyümesi var. 100 milyona diğer şeyde yapsa 300-350'yi bulabilir gibi duruyor. Karlılık. Ama öz sermaye büyümesi çok yok. Bunun bilançoya ayrıntılı bakmak gerekebilir tekrardan. Detay bilgileri 300 yapsa hisse başı 1 lira düşer. FK'mız aslında bu şekilde karlılığını artırmaya devam ederse FK'mız 9'a vesaire düşüyor. Öz sermaye karlılığımız neredeyse %30'larda. Piyasa değeri defter değerine göre ederinde gibi duruyor. Karlılıklarını artıra artıra geliyor. Bilançosunu ayrıntılı bir inceleyip karlılıklarının artacağı acaba bu şekilde devam edecek mi? Diğer bilançoya kadar bir şey yapmak lazım. Şunların hızlıca bir bakabildiğimizin grafiğine de bir bakalım. Bobet'ten başlayalım, geriye doğru gidelim. Evet. Bunu böyle çizmişiz. Gelir diye bekliyoruz. Karlılıkta iyi gelmiş. Şirketi yükseltebilirler bu arada. Buraya bir backtest yap saklamış gibi. 10. Yani karlılık iyi. Bunu takip etmek lazım. Bankaya bakmayacağım. Linke bir bakmak istiyorum. Link bunu da çizmiştim. Önce baktım. Link de şöyle aynen derin bir düşüş, derin düşüş sonrası şöyle bir kırılım gelmiş. Kırılımdan beri gidiyor.
Böyle şeylerde ne yapabilirsiniz? Şura gelirse sıralı hedefler diyeceğiz yine. Buraya gelir. Buraya geldikten sonra bir kulp daha yapıp tepeyi bulabilir. Sonra geniş bir çanak olur. Bunu takip edelim. Bunun karlılığı da çok aşırı şey değildi. Ama karlılığını da bu da artırarak gidiyordu. Diğer bilançoyu beklemek gerekebilir. Diğer şirketimiz Brisa. Brisa'ya da bakalım. Bunun da karı güzel gelmişti. Brisa. Bunu yapmışız böyle. Bunu önceden çizmişim. Şöyle bir şey çizmişiz burada. Şimdi bunun karlılığı da iyi geldi. Bunu vermiş mi? Yani daha tam gelmemiş. Önce bir şuraya gelsin diye bekleyelim. Eğer ki burası gelirse, karlılık da bu şekilde iyi devam ederse bu şekilde belki bir şeyi büyütebilir. Şurada falan bunu yakalarsa şuraya koyarız. Büyük bir çanak. Ondan sonra tekrar küçük pul takıp devam edebilir veya burayı direkt şu geldikten sonra bunun üzerine koyup ikiye katlayabilir. Şöyle bir klonlarsınız. Evet, bunu takip etmek lazım. Ya bilançosu güzel, güzel oldukça iyi. Bu da uzun vadede çok üzmeyecek bir şirket, sağlam şirket. Çok aşırı düşüşleri, yükselişleri olması beklenebilir. Evet arkadaşlar, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bugünkü 5 bilançomuz da böyleydi. Genelde hani daha büyük ölçekli şirketleri incelemek istedim. Kabaca şöyle söyleyebilirsem Akcansa'nın gayet iyi, Garan'ın gayet iyi, Brisa'nın beğendim, Link'in idare eder, Bobet'in de kar artışı güzel, öz kaynak artışı çok yok. Bunu ayrıntılı bir incelemek lazım. Ama karlarını böyle artırmaya devam ederse şu anki FK'sı gayet uygun seviyelere düşüp şirket seneye vesaire ucuzlayabilir. Grafiği de fena yerde değildi yani. İyi geceler, iyi kazançlar.